Selam millet, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi geçelim videoya. Selam millet, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte nasıl Instagram hesabınızı silersiniz bunu göstereceğim size şimdi. Ee, öncelikle bu e, bayağı bir süredir video atamıyordum bu kanala. dört gün önce diyor, bakın gördüğünüz gibi. Bu da bir hafta önce iOS nasıl Minecraft'ın tam kırk dokuz görüntüleme almış gerçekten. En iyi animelerde top beşte yirmi altı görüntüleme almış. Gerçekten bayağı bir fazla görüntüleme almışlar. Teşekkür ediyorum size. Ee, hatta bu yedi like almıştı değil mi galiba? Bir hatırlıyorum. Evet, yedi like almış. Diğeri de üç like almış galiba. Ee, e, bu arada yeni bir e, animeye başladım. Haikyuu diye voleybol animesi. Gerçekten çok güzel. Onu da izleyebilirsiniz. Neden e, bir süredir video gelmiyordu onu da söyleyeyim. Çünkü yani bulamıyorum. İçerik bulamıyorum. Ne çeksem diye düşünüyorum, düşünüyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. Şimdi bu geldi. Instagram'ınızı silmeyi. Bunu göstereceğim size şimdi. Şimdi burayı kapatalım ve buraya gelelim. Pardon, burası değil. Şuraya gelelim. Buradan arkadaşlar Instagram'ınıza giriyorsunuz. Buradan ana hesabınızın sayfasına giriyorsunuz. İşte burası. Buradan şu sağdaki üç noktaya basıyorsunuz. Sağ üstteki, sağ üstteki. Sonra ayarlara basıyorsunuz buradan. Sonra aşağı iniyorsunuz biraz. Sonra şurada yardım var. Bu yardıma basıyorsunuz. Buradan da yardım merkezi diyorsunuz. Ve böyle bir yer gelecek şimdi sizin karşınıza. <clears throat> Burada en başta Instagram'ınızı kullanma, hesabınızı yönetme diyor. Bakın şurada hesabınızı yönetmeye basıyorsunuz. Bir kere. Sonra böyle bir yer açılacak şimdi, bir dakika. İnternet de biraz yavaş ya. Sizin internetiniz hızlıdır. Ve böyle bir yer görüyor. Buradan hesabınızı silmeye basıyorsunuz. Ve buradan böyle bir yer geliyor. Burada da hesabımı nasıl sil-, Instagram hesabımı nasıl silerime basıyorsunuz. Ve böyle bir yer açılıyor. Aşağı iniyorsunuz. Burada bir, iki, üç diyor. Ve burada mavi yazıyla hesabını sil yazıyor. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Burada neden silmek istiyorsun diye soruyor. Ben diyorum ki ikinci bir hesap açtım. İstediğinizi diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Burada şifrenizi giriyorsunuz ve Emre Özer seksen üç hesabınızın adı neyse artık onu sil diyor. Ve silebiliyorsunuz bu butona basarak. Başka hiçbir şey yapmanız gerek yok. Ben şimdi silmek istemiyorum hesabımı. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.